Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar, hedeflerinin Elazığ'ın Türk dünyasında kültür başkenti seçilmesinin olduğunu söyledi.
Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı, Elazığ'ın tanıtılması için çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Tanıtma Vakfı Başkanı Mehmet Çağlar, Elazığ'ın UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'ne girmesinin ardından Türk dünyasının başkenti seçilmesinin hedefleri olduğunu kaydetti. Vakıf Başkanı Mehmet Çağlar yaptığı açıklamada, Harput'un UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmesinden sonra şimdi hedefimiz Elazığ'ın Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmesidir. Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı, Elazığ'ın iki bin yirmi üç yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmesi konusunda Ankara'da Türksoy'la görüşmeler yaptı. Bununla ilgili olarak yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi tarihinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'na başvurularak Uluslararası Hazar Şiir Akşamları'yla Türk Dünyası kapısını açan ve şiirin başkenti olarak anılan Elazığ'ın Türk Dünyası Kültür Başkenti olmasını hak ettiğini, bu nedenle iki bin yirmi üç yılında seçimin bu doğrultuda gerçekleşmesi dile getirildi. Bakanlığın oluruyla bu dileğimizin Türk Kültür ve Sanatları Ortak Yönetimi Türksoy'a iletilmesi istendi. Zengin Türk kültürünün dünyaya tanıtılması ve yaygınlaştırılmasını sağlamak, kültürel faaliyetlerin geniş kitlelere ulaştırılmasına katkı sunmak amacıyla kurulmuş olan Türksoy'un önerisiyle hayata geçen bir program çerçevesinde iki bin on iki yılından beri her yıl Türk dünyasında bazı şehirler Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçilmektedir. Bugüne kadar iki bin on üç yılında Eskişehir, iki bin on sekiz yılında Kastamonu Türk Dünyası Kültür Başkenti olarak seçildiler. iki bin yirmi üç yılında sıranın Türkiye'ye gelmesi nedeniyle gündeme getirdiğimiz bu projenin başarıya ulaşması için bütün şehrin tüm kurum ve kuruluşlarının, üniversitenin, sivil toplum kuruluşlarının ve kişilerin destek vermesini bekliyoruz. Elazığ Kültür ve Tanıtma Vakfı'nın şehrimize bir marka olarak kattığı Harput Senfonisi ve Harput'un UNESCO sürecinin Türk Dünyası Kültür Başkenti ile taçlandırılmasını arzu ediyoruz. Böylece yeni bir markayla Elazığ'ın prestij ağını genişletmek istiyoruz. Dolayısıyla bunun yeni bir hedef olarak kabul edilmesini istiyoruz. Sonuç olarak Elazığ'ın kültür ve sanatla anılması tek dileğimizdir. Birlikte ses çıkarmalıyız. Birlikten güç doğar ifadelerini kullandı.